2 ayda 30 kilo verdi. 30 kilo verdiği halde diyabet hastası olmaya devam etmesi normal mi?
Normal, çünkü kilo vermek diyabette tek tedavi değil.
Ama etkili değil mi hocam mesela?
Etkili ama tek tedavi yöntemi değil.
Siz de söylersiniz.
Mesela acayip 300-400 şekerin olmaz ama düzensiz yaşamaya devam edersen, kötü yaşarsan ve kötü beslenirsen diyabetten hiçbir zaman kurtulamazsın. Öyle ya da böyle. Burada esas sorun tüp mide ameliyatı. Bunu ayrıca konuşmamız lazım.
Konuşalım.
Allah'ın yarattığı vücudu değiştirmek bence doğru değil. Ben bir kalp damar cerrahı olarak kilo vermeyi, işte zahmetsiz rahmete döndük. Ya ben bağırsaklarımı, bir midemi küçülttüm hocam, çok güzel kilo verdim. Bunlar doğru değil. Bunu nasıl yapmak lazım? Çünkü bu insanlar mineral, vitamin ve elementlerden maalesef eksik. Eğer düzenli takip etmezlerse, kendilerine dikkat etmezlerse ki böyle gecesi gündüzüne karışmış, işte mecburen mesleği gereği böyle şartlarda çalışan insanlar ne kadar dikkat ederlerse etsinler sıkıntı yaşayabilirler.
Yaşayabilirler.